Göreve geldiği günden itibaren Atabey ilçesinde önemli hizmetlere imza atan Belediye Başkanı Serdar Pehlivan, ilçede birlikteliğin ve beraberliğin sağlanmasına da öncülük etti. Atabey Belediyesi tarafından hafta sonunda ilçe halkı arasında birlik ve dayanışma ruhunu daha da pekiştirmek amacıyla anlamlı bir etkinlik düzenlendi. İlçede okutulan Mevlid-i Şerif'in ardından birlik ve beraberlik yemeği verildi. Atabey'de bugüne kadar görülmemiş birliktelik örneği sergilendi. Atabey Kapalı Pazar yerinde ilçe halkı ve belediyenin katkısıyla verilen yemeğe yoğun bir katılım oldu. Birliktelik yemeğine AK Parti Milletvekili Osman Zabun, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Belediye Başkan Yardımcıları ve Belediye Meclis Üyeleri, AK Parti İl Başkanı Furkan Cemer, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Önder Topçu, altıncı Bölge Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifleri Birliği Başkanı Ahmet Tural, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve binlerce vatandaş katıldı. Programda çocuklar için balon parkı da kuruldu. Atabey Belediye Başkanı Serdar Pehlivan yemeğe katılan ilçe halkı ve misafirlerle sohbet etti. Atabey Belediye Başkanı Serdar Pehlivan bu yemekle amaçlarının ilçe halkı arasında birlik ve dayanışma ruhunu pekiştirmek olduğunu söyledi. Başkan Pehlivan, yoğun katılımdan dolayı duyduğu memnuniyetini dile getirerek katılan herkese teşekkürlerini iletti.
Atabey Belediye Başkanlığı ve Atabey halkı olarak bir yemek programı yapmaya karar verdik. Karar verme sebebimiz yani uzun yıllardır böyle bir birlik beraberlik bizim Atabey'imizde olmadı. Devamlı bu arada bir husumet, düşmanlık gibi şeyler az da olsa oldu. Biz bunları istemediğimiz seçim zamanında da bildirdik, söyledik. Dedim hiçbir parti ayrımı yapmadan herkesi davet ettim. Herkesi, bütün Atabeylileri, bütün Atabey'in köylerini, köylerle beraber Atabey dışında oturan Isparta'da ya da daha farklı yerlerde oturan insanları da çağırdık. Yani başta Atabey, Büyük Atabey projesi gibi düşünebilirsek bunu, onu sağlayalım dedik. Tabii bunları yaparken ticaret yapıyor bizim belediyemiz. Kendi müşterilerimizi çağırdık.
Ee, kendi eş dost akrabalarımız var. Onları çağırdık. Yani biz kim geldiyse mümkün olduğunca fazla bir insana, bir kitleye ulaşmaya çalıştık. Allah'a şükür şöyle görüyorum. Ben böyle bir kalabalık çok görmedim ama Allah'ıma şükür e, Atabeylerin çoğu geldi. Biraz önce beraber e, M H P'den bir arkadaşımız vardı. En büyük rakibimiz, Aspak'la aldığımız rakibimiz. O geldi. Ekibiyle beraber, Isparta ekipleriyle beraber. Biz bunlardan tabii gurur duyduk onların gelmesinden. E, bunları yaparken tabii sadece kendimiz demeyelim. Bunları yaparken e, Atabey halkının da katkıları var. E, belediye çalışanlarının katkısı büyük. İki gündür gece gündüz herkes burada bir hazırlık peşinde dolaşıyor. Buradan Atabey halkına ve e, çalışanlarımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Sayın Valimize, milletvekillerimize, bizi burada yalnız bırakmayan e, partililerimize, halkımıza, Atabeyli halkımıza ya da Ispartalı halkımıza fark etmez. E, il başkanlarımıza, açıkçası ben bugün gurur duydum. Yani Isparta, Atabey'de böyle bir e, programı yapabildiğimiz için inşallah bundan sonraki dönemlerde, yıllarda da daha geliştirerek, daha geniş bir şekilde, daha farklı şeyler yaparak devam ettirme niteliğin e, niyetindeyiz. Çünkü epey bir ara verdik yani bir on senedir falan belki birkaç defa ancak yaptık bu yemekleri. İnşallah bundan sonra memleketimizde katkılarıyla daha güzellerini, daha iyilerini yaparız. Herkese, gelen geçen herkese teşekkür ediyorum. Gelip yemeğimizden, ikramımızdan yiyen, içenlere teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.